Ramazan ayı içerisinde ve diğer aylarda inancımızı yaşarken çok ehemmiyetli ve dikkatli olmalıyız. Çünkü toplumda karşı taraflardan yaşamış olmuş, yaşamış olduğumuz inancımız, mesela elhamdülillah Müslüman olduğumuz için bizimle alakalı diyelim. Yaşamış olduğumuz inancımıza karşı leke getirici hareketlerden dolayı daha sonra yaşayacak olanlara kötü örnek oluşturmuş oluyoruz. Şu sebeple bunu bir şekilde örneklendirelim. Yani şimdi arkadaşlar toplumda kendimizden bahsedelim. Ben şahsımdan bahsedeyim. İslam'ı yaşarken, yaşıyorken o görüntüde olduğum zaman normalinden daha fazla dikkat etmeliyim. Yani şöyle ki İslami görüntüde olmak, İslami konuşmalarda bulunmak, İslami bir şeyler anlatmak, bu yani önde gidenlerin veya önde gitmeyenlerin, Müslüman olduğu bilinenlerin, mesela oruç tuttuğu görünenlerin, namaz kıldığı görünenlerin, bunların toplumda ticaret, yani diğer görünmeden İslam'ı yaşayanların da dikkat etmesi lazım. Hatta hiç inanç bakımından inancı olmayanlar da dikkat ediyor zaten toplumda. Çünkü ilerleyemez. Toplumda bir sonuca varamaz. Şimdi arkadaşlar bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın el eminlik sıfatı var. Yani şimdi arkadaşlar inancımızı yaşamadan önce, yani tamam bir önce kişi insan olarak dünyaya geliyor. Bir kere insan olmanın doneleri var. Nasıl ki bir mutfağı oluştururken mutfakta mutfak tezgahı olması lazım. İşte çeşme olması lazım, buzdolabı olması lazım, fritöz olması. Ha, ne kadar olursa mutfak o kadar ehemmiyetli olur. Şimdi insan olmayı gerektiren koşullar var. Yani inançtan önce bir kere insan olmamız gerekiyor. İnanç akabinde gelen bir şey. İnanç yani dünyada kabul edilen, inanan, inanmayan, yani her türlü insanların kabul ettiği bir model var. İnsan modeli, yani iyi insan modeli. Şimdi burada insan olduktan sonra he, ondan sonra inançlar gelir. Kişi İslam dinine inanır veya farklı inançlara sahip olur veyahut da hiç inanmaz. Herkes bir şekilde inancını yaşar. Kimin inancı? Zaten kişinin yaşadığı inanç kendini ilgilendiriyor. İlk etapta. İkinci etapta İslam dininde ise emri bir maruf var. O da kendinden ona sıra gelirse, yani ben şahsım adına diyeyim, ben kendi eksiğimden, açığımdan başkasınınkini görmeye, başkasını e, eksik görmeye veya fazla görmeye vaktim olmaz. Önce kişi kendini görmeli. Peygamber Efendimiz konuyu çok dağıtmadan, dallandırmadan bir kelime de olsa farkındalık oluşturmak için Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam inanmayanlar arasında dahi, yani inanmayanlar arasında el eminlik sıfatıyla anılıyordu. Yani bir miras bölerken aralarında haksızlık konusunda hakem tayin edecekleri zaman ya kişi inanmadığı insana, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın inancını inanmadığı halde bundan zarar gelmez. El emin. Yani bu da ayetlerde zaten bahsediyor. Yani hiçbir şekilde e, Rabbimin ayetlerini az bir dünyalık karşılığında satmamak arkadaşlar. Yani şimdi önümüze hakla alakalı bir durum çıktı. Gücümüz nispetinde. Yok işimizden oluruz. Yok biz bunu söylersek bize yanlış bakarlar. Gücümüz nispetinde ortamına göre elimizden geldiği kadar Müslüman uyanık olmalı. Kendine uyanık derken yani ehemmiyetli ve dikkatli olmalı. Kendine zarar getirmeyecek şekilde bu konuda çalışma yapmalı. Yani yeri gelir o anda yapmaz. Akabinde satranç taktiğiyle bu konu üzerinde çalışma yapar. Yani düşün ki bir yoğurt kabı var. E dışarısından yoğurt yazıyor, yağlı yoğurt yazıyor, içindekiler şöyle. Ama kapağını bir açıyoruz, içinde yoğurt yok. Yani şimdi alıyoruz, pekmez alıyoruz, bal alıyoruz. Kabında bakıyoruz, çok güzel bir görsellik var, çok güzel bir bal resmi var, pekmezin pekmez resmi var, peynirin peynir resmi var. Yani şurada anlatmak istediğim kısaca, biz bir şeyleri yaşarken içimizin dolu olması lazım arkadaşlar. Yani şimdi oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, toplumda İslami olarak görüntü veriyoruz. Ben bunu kendi şahsım adına söylüyorum. Çünkü toplumun muzdarip olduğu konularla alakalı bir takım şeyler dile getirmezsek tamamen kanayan yara olur. Bir noktadan sonra kangren olur. Birbirimizi anlamaz duruma düşeriz. Ondan sonra sen namaz kılıyor mu? Kılmıyor mu? Oruç tutuyor mu? Tutmuyor mu? Şunu yapıyor mu? Yapmıyor mu? Tamamen birbirimizi yargılar. Teraziyi elimize almışız. Mahşer günü birbirimizi yargılar şekilde hareket eder duruma düşeriz. Bu durumlar hiç iyi durumlar değil. Önce arkadaşlar insan olacağız. Önce insan. Önce ahlak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor. Yani önce güzel ahlak. Yani ahlakı olanın dini olur. Yani ahlak olmadıktan sonra din bir ehemmiyet teşkil eder mi? Ederse eden kişiler o yolda devam etsin. Yani düşünsene ki yani Oruç tutan ticaretinde aksaklık, namaz kılan etrafına zarar veren. Yani biz bir şeyler yaşarken içimizin dolu olması lazım. Yani güven vermemiz lazım. Yani kişi kendi bir şeyi uygulasa dahi, o nefsine yenik düşmüş olsa dahi o konuyla alakalı bir şey karşısına çıktığı zaman ayetler konusunda, hak konusunda eğmeden, bükmeden, farz misal diyelim faiz, faiz haram. Faize diyelim ben faiz yiyorum. Haşa. Örneği kendimden vereyim ki nefisler kabarmasın. Yani şimdi burada faiz yiyorum diye faiz konusunda bir durum aç. Ya toplumun durumunu görmüyor musun? Ben işte kimden alayım? Yani işte bu devirde zaten her şey normalleşti gibi bunu haramı helalmiş gibi söylemlere, çekici söylemler kişiyi zarara götürür arkadaşlar. Yani bir şey haramsa haramdır. Ben de yapıyorsam haramdır. Sen de yapıyorsan haramdır. Çünkü bunu ben söylemiyorum veya sen söylemiyorsun. Ayetler ışığında olması gereken neyse odur. Eğmeden, bükmeden, zamana uyarlamadan. Yani düşünsene ki arkadaşlar, bak adalete bak yani. Şuraya gelelim yani Müslümanın adaletinden dolayı inancına karşı insanlar kitle kitle yöneldi. Adaletinden dolayı, hoşgörüsünden dolayı, merhametinden dolayı. Yani işte dediğin şöyle yaptığından dolayı değil. Namaz kılıyor musun? Gel namaz kıl. Oruç tutuyor musun? Oruç tutmasan cehenneme girersin. O şekilde değil arkadaş. Gündüz mumunu, devletin mumu yanarken akşam mesai bittikten sonra kendi şahsi mumunu yakan bir adalet, bir hoşgörü, bir kul hakkına, devlet hakkına riayet edildiğinden dolayı bir meclis, bir büyüklerimiz Hazreti radıyallahu anh bir meclise gittiği zaman orada önüne güzel bir sofra koyuluyor. Orada soruyor, bu beldedekiler bundan yiyor mu? Oradakiler de diyor yok size özel. Hayır diyor. Bunu diyor önümden kaldırın. Buradaki bu beldedekiler ne yiyorsa o an ne yemesi gerek yiyorsa ondan önüme getirin. Bu şekilde bir hassasiyet. Dünyanın bir ucunda kurt ölürse, haksızlık yere ölürse bilin ki Hazreti Ali vefat etmiştir. Ya bunun gibi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kısasları var. Onun gibi Hazreti Osman'ın var. Hazreti Ebubekir'in var. Onun yolunda gidenlerin var. Sahabelerin var. Bu kadar İslamiyet üzerine düzgün güzel örnekler varken biz tutmuşuz son zamanlarda şu şu arabasını şu yapmaya çalışıyor. Ya arkadaşlar onu bunu bırakalım. Kimse bizim örneğimiz değil. Herkes nefsiyle bir şekilde hayatını yaşıyor. Bu önemli mevkide de olabilir, önemsiz mevkide de olabilir, İslami görüntüde de olabilir. Bunlar bizi kesinlikle ilgilendirmiyor. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, akabinde dört halife, onun yolunda gidenler, ha bu yollarda İslamiyet'i yaşarken nefsine uymuş olanlar olabilir, doğrular olabilir, yanlışlar olabilir. Arkadaşlar dünyada doğrular da vardır, yanlışlar da vardır. Yani zaten yanlış olmasa doğruyu bilemeyiz, doğru olmasa yanlışı bilemeyiz. Yani burada konuyu çok sulandırmadan bir iki kelimeyle kapatmak istiyorum. İslamiyet'i yaşayan bizler özellikle oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, İslami görünümde oluyoruz, bu şekilde konuşuyoruz ve biliniyoruz. Veyahut da münafık olanlar var. Onlar için bir şey demiyorum. Olanlarımız da vardır münafık. Yani şimdi görüntüde Müslüman olduğunu söyler, ifade eder, o görüntüye girer ama bir hak konusu karşısına geldiği zaman ya ben ne yapayım, hani nasıl yapayım? Burada da ayetler var. Az bir dünyalık karşılığında Allah'ın ayetlerini satanlara, dünyalık karşılığında değişenlere şiddetli bir azap olacağından ayetler bahsediyor. Ben bunun içeriğine girmeyeyim. İçeriğini açıp bakabiliriz. Duvara asa, asacağımıza ben de dahil açıp bakalım, söylüyor. Söylüyor. Elimizde telefon var. Döndürüp baktığımız zaman her şeyi söylüyor. Günde üç dakika, üç, şahsım adına diyorum, üç dakikamı ayırsam ayda doksan dakika yapar. Ay, doksan dakika bir buçuk saat yapar. Ayda bir buçuk saat inancımız konusunda okumuş olsak, bak günde üç dakika diyorum bak, fazla değil, üç dakika. Ayda doksan dakika yapar. Bir buçuk saat. Her ay bir buçuk saat inancımızı ben de dahil yaşamış olsak bu kadar çirkin, bu kadar birbirimizi anlamamazlık, bu kadar mahallemizde fakirlik, yokluk, yoksulluk. Ya bir tarafta çok mükemmel hayat, bir tarafta sersefil bir hayat. Ya buna Müslüman ha tamam vermek zorunda değil ama ayetlere baktığı zaman zaten o zorunda olduğunu da unutur. Yani Müslümanın sefalet çektiğini, çocuğunu okuturken zorluk çektiğini, pazarda tezgahlar altında topladığını görmesi, o beldedeki yöneticisinden tutun da arkadaş hepimiz bu konuda hesap vereceğiz. Yani ayet öyle diyor, ben öyle demiyorum. Eğer mahallemizde, şehrimizde, ülkemizde gücümüz nispetinde hareket etmediğimiz zaman oradaki olumsuzluklarından hepimiz sorumluyuz arkadaşlar. Bundan kaçamayız. Yani el emin olmalıyız. Karşı tarafa güven kokmalıyız. Yani demesi lazım. Mesela selam verdiğimiz zaman Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun derken ikinci akabinde mana boyutundaki konu da şu: selam vermenin, selamlaşmanın ehemmiyeti. Benden sana zarar gelmez. Akabinde karşı tarafında selamı alması, aleyna aleyküm selam rahmetullah ve berekatu demesi <clears throat> Aynı şekilde mana aleminde benden de sana zarar gelmez. Yani bir güven teyidi yapılıyor. Güven çok önemli arkadaşlar. Bugün hırsız olan, arsız olan, en kötü, şiddetli kötülükler içerisinde olan bile güveneceği insan arar. El emin olmak çok önemlidir. El eminlik sıfatı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanlar tarafından e, verilmiş olan, yani uygun görülmüş olan, yani hakemlik yaptıracakları zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başvuruyorlardı. Bir haksızlık, bir şeye karar noktasında eminlik olduğu için, onun için e, Müslüman insan asgari de olsa el emin olmalı, güven kokmalı. İnsanlar, insanlık inancından önce insan olarak, yani baktığı zaman kişinin inancı akla gelmeden bu kişiden bana zarar gelmez diyebilmeli. Öyle miyiz? E çevremize bakalım, sırtımızı çoğu zaman dönemiyoruz. Aynı yerde mesela ibadetlerimizi gerçekleştiriyoruz ama birbirimize karşı güven yok. Çünkü niye? E çünkü aldığımızı vermiyoruz, verdiğimizi almıyoruz. Söz namustur, uymuyoruz. E ondan sonra namaz kılıyoruz. E namazın bir suçu yok ki. Yani orucun bir suçu yok. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz orucun bir suçu yok. İslam'ın emri ama bunun içeriğini doldurmamız lazım. Güvenilir olmamız lazım. Ticarette ahlaklı olmamız lazım. Hoşgörülü olmamız lazım. İnsanlara, topluma karşı duyarlı olmamız lazım. Hep beraber, ben de dahil, böyle olursak toplumdaki sorunlarımız çok çabuk hallolur ve birbirimizi anladığımız zaman daha rahat yaşarız. Arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle hüzünleniyor, onun arkasından ayet geliyor. Habibim diyor, tebliğ üzere gönderildin diyor. Yani üzülme diyor. Tebliğ üzere gönderildin. Onlara sadece tebliğ et. Kalplere hidayeti verecek ancak benim. Arkadaşlar, bir şeyleri zorlamayalım. Yani yok böyle oluyor, dünya şuraya gidiyor, bak kafirler şöyle abi, yok Gazze şöyle oldu. Arkadaşlar, biz gücümüz nispetinde önümüzdeki Gazze'yle uğraşalım. Oradaki o sorumluluk sahipleri e, başkaları. Bizim gücümüz nispetinde bizim Gazze'de önümüzde, Doğu Türkistan'da önümüzde. Ya önümüzde adam kirasını ödeyemiyor, çocuğunu okutamıyor. Çok siyasi konulara girmeyeceğim. Yani şöyle yüzeysel olarak farkındalık oluşturmak için konuşuyorum. Her şey, her şey gözümüzün önünde cereyan ediyor. Ve artık inançlar ticaret boyutuna, bugün baktığımız zaman İslami durumun ticaret boyutuna geçilmiş durumda. Rabbim bizleri bunlardan muhafaza eylesin. Bugün hac organizasyonları, onun akabinde ne bileyim İslam'ı yaşarken söylemiyorum çünkü fitneye sebebiyet vermemek için. Yani daha kişi hacca gitmeden hurmanın derdine düşüyoruz. Getireceklerimizin derdi. Bu bir sektör oluşmuş. Bu gibi konularda çok dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz ibadetlerde işin mananın boyutuna inmemiz lazım. Yani şimdi çok konuyu uzatmadan, dağıtmadan e, Müslüman insan el emin olmalı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam el emindi. İnanmayanlar dahi hakemlik yaptırıyordu. Hepimizi, hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.